Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yine yepyeni bir T V Box incelemesiyle sizlerle beraberim. Bugünkü izleyeceğimiz, e, inceleyeceğimiz T V Box e, X seksen sekiz Pro X üç modeli arkadaşlar. Ee, vakit geçirmeden kutuyu açıyorum arkadaşlar. Ee, tüm T V Box kutularında olduğu gibi direkt e, cihaz bizi karşılıyor kutu açılışında. Gördüğünüz gibi cihazın üst tarafı böyle arkadaşlar. Şurada L C D bir paneli var. Bu tarafa geçtiğimizde bir adet U S B üç girişi, bir adet U S B iki girişi, şurada bir S D kart girişi bulunmakta. Buraya geçtiğimizde burada bir A V girişi var. E, kablolu bağlantı için Ethernet girişi var. H D M I çıkışı var arkadaşlar. Optik ses çıkışı var. Buradan da adaptör girişimiz var. Diğer taraflarında bir şey yok arkadaşlar. Kutu içeriğinde tüm T V Box'larda olduğu gibi yine H D M I kablo, standart kumandası, kullanım kitapçığı ve adaptörü mevcut arkadaşlar. Buraları ben hızlıca geçiyorum, zaman kaybı olmasın diye. E, direkt hemen cihazımıza enerjiyi verip bir an önce incelemeye geçmek istiyorum. Şuradan gördüğünüz gibi hemen adaptör girişinden bağladım. H D M I'mizi de bağlayalım. Cihaz açılırken ben de size e, teknik bilgileri hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Cihaz e, Amlogic'in S dokuz yüz beş X üç, X üç işlemcisini taşıyor arkadaşlar. Yine Mali G otuz bir ekran yongasına sahip. E, bu cihazda dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt e, hafıza bulunmakta. Cihazda Bluetooth desteği mevcut arkadaşlar. E, çift band Wi-Fi desteği mevcut. E, daha sonra e, sekiz K'ya kadar, sekiz K yirmi dört F P S'e kadar, dört K yetmiş beş F P S'e kadar videoları destekliyor arkadaşlar. Bu arada cihazımız da açıldı. Cihazımızın ana menüsü böyle arkadaşlar. E, bu ana menüdeki e, resimleri falan şuradan alttan bir bar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan değiştirebiliyorsunuz resimlerinizi. Şu ana ekrandaki resmi falan değiştirebiliyorsunuz. Cihazlardan cihaz kilitlendiği zaman falan buradaki geri tuşuyla direktmen cihazı ana menüye getirebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir bar gördüğünüz. Şuradan tekrar kapatabiliyorsunuz bunu. E, cihazın settings menüsünden ayarlarına girelim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi burada ağ ve internet bağlantıları ayarı var. Buraya tıkladığımızda görüyorsunuz zaten e, hangi ağa bağlan-, bağlanacağımızı gösteriyor. Nerelere bağlanmak istiyorsunuz buradan o menüye girerek e, bağlantımızı yapıyoruz. Buradan hesap ayarları, Google hesabınızı açıp e, Google Play'den uygulamaları indirmek istiyorsanız buradan hesap ayarlarınızdan hesap girişini yapabilirsiniz. Uygulamalar menüsü var. Buradan uygulamaları yüklemek, tekrar kaldırmak için, özelliklerini görmek için bu menüyü kullanabilirsiniz. Cihaz tercihleri var arkadaşlar. Burada cihaz hakkında teknik bilgiler var. Gördüğünüz gibi cihaz adı burada X seksen sekiz Pro X üç olarak geçiyor. Android sürümü dokuz arkadaşlar cihazın.
E, güvenlik yaması, Android güvenlik yaması beş Ağustos iki bin on sekiz görünüyor. Bu menüden de çıkıyorum. Bu menüde ayrıca e, tarih, Bluetooth ayarları, tarih saat, dil ayarları, ses depolama, ekran koruyucu ayarları, güvenlikle ilgili birkaç e, ayar var. Ayrıca en altta şurada e, Advanced, Advanced Settings diye bir bölüm var arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman e, cihazla ilgili e, birkaç ayar daha var. Burada gördüğünüz gibi işte cihazın e, bağladığınız televizyona göre e, en boy, kenardaki boşlukları, yukarıdaki aşağıdaki boşlukları e, düzenlemek için bir ayarı var. Buradan onu yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı. Değişik. Burada e, H D R, S D R ayarları var arkadaşlar. Bu genelde otoda zaten bulunuyor. Burada yine S D R, H D R ayarları var. Bu da on, on e, ayarında kalacak. Ondan sonra arkadaşlar bakalım burada başka bizimle ilgili burada fazla bir ayarımız yok arkadaşlar. Bu menüden de çıkalım. Gördüğünüz gibi. Çıkalım. Şurada Ora Settings diye bir ayar var. Buna tıkladığımız zaman yine deminki menüye benzer bir menü çıkıyor. Yine burada da uygulama bildirimler, ekran ayarları, ses ayarları, işte depolama ayarları. Hemen hemen diğer menünün aynısı. İşte güncelleme ayarları falan var. Burada da e, status bar diyor. Aşağıdaki barla ilgili bir menü var arkadaşlar. E, bu ayarları fazla e, kurcalamasanız iyi olur bence. Buradan çıkayım ben. Gördüğünüz gibi cihazın ana menüsü böyle arkadaşlar. E, şuradan YouTube uygulamasından cihaz performansı ile ilgili bilgi edinmek için uygulamamıza girelim. Bakalım YouTube'daki performansı nasıl? Gördüğünüz gibi YouTube direkt açtı arkadaşlar. Şuradan bir dört K, sekiz K bir video deneyelim. Bakalım performansı nasıl? İnternet bağlantınızla alakalı tabii bunun hızı arkadaşlar. İnternet bağlantınız ne kadar hızlıysa o derece cihaz daha hızlı bağlanıp daha hızlı videoları açıyor. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde videoyu açtı arkadaşlar. Tabii benim yine internet bağlantım biraz sıkıntılı olduğu için böyle donmalar yapabiliyor maalesef. Üst kattan bağlanıyorum. Gördüğünüz gibi YouTube'da herhangi bir şekilde sizi üzecek, kasacak bir cihaz değil. Rahatlıkla YouTube'da bunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet rahat şekilde tıkladım, tıklar tıklamaz açıyor. YouTube'da fazla zaman kaybetmeden çıkalım arkadaşlar. İkinci olarak cihazın web performansına bakalım arkadaşlar.
Google Chrome'dan girdim arkadaşlar. Sahibinden bir bakalım. Sahibinden genelde cihazları kasan bir sayfa. Burada deneyelim cihazı, zorlayalım biraz. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde resimleri, yazıları eksiksiz bir şekilde açtı. Şuradan herhangi bir ilana tıklayalım. Gördüğünüz gibi resimleri yine tıklar tıklamaz açıyor. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet başarılı bence. Bir sayfa daha deneyelim arkadaşlar. Böyle çok resimli Yahoo'nun sayfasına girelim. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde sayfaları açıyor arkadaşlar. Yani tatminkar bir şekilde webde gezinti yapabilirsiniz. Yani bu sayfaları yavaş açmasının sebebi benim internet bağlantımla alakalı. Yoksa cihazla alakalı bir durum değil yani arkadaşlar. Yoksa cihaz gayet hızlı bir şekilde internette gezinti yapmanızı sağlıyor. Arkadaşlar buradan da e, çıkalım. E, cihazları yine kasan zorlayan bir uygulama. Kodi uygulamasına girelim. Kodi'deki performansı nasıl ona bakalım. Daha önce eklenti yüklemiştim ben buna. Türk Bot'u bir buradan deneyelim. Açılış hızına falan bakalım. Dizi modüllerinden herhangi birine tıklayacağım. Böyle rastgele tıklıyorum arkadaşlar. Sırf e, e, size hızlıca göstermek için. Yani şuradan herhangi bir diziye tıklayayım. Eğer linklerde falan bir sıkıntı yoksa gayet hızlı bir şekilde açacaktır. Gördüğünüz gibi gayet sıkıntısız bir şekilde hızlıca açıyor arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Video uzamasın diye buraları da geçiyorum. Kodi'de de sizi üzecek bir cihaz arkadaşlar. Buradan çeşitli uygulamalardan denemeler yapalım arkadaşlar. Normal işte diziydi, filmdi, ulusal kanallarda. Ondaki performansına bakalım. Buradan e, ulusal kanallardan birine tıklıyorum arkadaşlar. Sanırım bu link kırık. Daha değişik bir Gördüğünüz gibi eğer e, tıkladığım linkte yayın varsa direktmen açıyor. Açmayan kanallarda genelde kırık linkler falan oluyor. Kanal D'ye tıklayalım. Ulusal kanallardan. Gördüğünüz gibi gayet hızlı. Fox'a tıklayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıklar tıklamaz açıyor. Yani bu tür uygulamalarda e, sizi üzecek bir cihaz değil. Gayet başarılı bir şekilde açıyor. Her türlü işinizi rahatlıkla görebilir. Yine e, size başka bir uygulama deneyelim arkadaşlar. T V Box H D diye bir uygulamamız var. Bunu deneyelim. Yani tabii ücretsiz uygulamalar olduğu için genelde e, reklamlara tıklamanızı, tıklamanızı istiyor arkadaşlar. Yani bir kere tıklıyorsunuz reklama. Bir kere tıkladıktan sonra bir daha e, hiçbir şekilde sizden gördüğünüz gibi otuz saniye e, reklamla gezindikten sonra uygulamaya girebilirsiniz falan diyor. Yani bir kere tıkladığınız zaman otuz saniye gezdiğiniz zaman bir daha sizden e, herhangi bir şekilde e, reklama tıklamanızı istemiyor. E, otuz saniye bekleyelim olmazsa size de uygulamanın ilgili fikir edinmiş olursunuz en azından. Arkadaşlar cihaz e, hakkında ben de bu arada sayfa açılmadan birkaç size bilgi vereyim. Yani cihaz e, e, bu ekran yongası ve bu e, işlemci taşıyan cihazlar arasında gerçekten e, incelediğim cihazlar içinde gayet e, iyi gördüm bu cihazda. Performans açısından gayet başarılı bir cihaz. Yani baktığımda gördüğünüz gibi direkt açıldı. Buradan ulusal kanallara girelim arkadaşlar. Kanal D'ye tıklayayım. Yani büyük bir ihtimalle kırık, kırık bir linki var bunda. Gördüğünüz gibi açtı. At. Bir T R T bire tıklayayım. Yani uygulamadaki linkle alakalı. Eğer orada yayın varsa direktmen açıyor arkadaşlar.
Pirinç var, mercimek var, bulgur var. Pirinççi geldi, pirinççi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Pirinç taze yoğurt yoğurt
Açıyor arkadaşlar. Bu arada pirinççi geçiyor oradan. Güzelce videomuzun da içine etti. Gördüğünüz gibi açıyor arkadaşlar. Kanalı daha tıklayayım.
Yani çeşitli kanallara tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bazen yayınlar gidiyor olabiliyor. E B A'nın kanalı mesela açık sürekli. Bu tip uygulamalarda e, sizi gördüğünüz gibi e, üzecek, sıkıntı yaratacak bir cihaz değil. Rahatlıkla. Ama tabii şu reklamlar çıkıyor ara ara. Buna da mecbur tıklıyorsunuz uygulamayı kullanabilmek için. Buradan da çıkalım arkadaşlar. Ee, size göstermek istediğim ayrıca uygulamalar içinde ne olabilir? Şu i dört altmış dörte girelim. Cihazın e, bilgileriyle ilgili size özelliklerini göstereyim. Gördüğünüz gibi e, cihazın e, bu menüsünde e, RAM'ini gösteriyor. Toplam kullanılabilir alanını gösteriyor. Depolama hafızasını gösteriyor. Bluetooth versiyonunu gösteriyor arkadaşlar. Şurada işlemci menüsüne gelelim. Tabii bu da ücretsiz olduğu için bunda da reklamlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi çekirdek mimarisi dört X ARM Cortex A elli beş bin dokuz yüz sekiz megahertz'e kadar çıkabilen bir işlemci. altmış dört bir altmış dört bit e, ARM A R M V sekiz A otuz iki bit modda şu anda. dört çekirdekli bir işlemci arkadaşlar. Dediğim gibi şuradan ekranına bakalım. Gördüğünüz gibi ekran yuvası Mali G otuz bir gösteriyor burada. Android versiyonuna bakalım arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştim. Android dokuz. Termaline bakalım arkadaşlar. Yani termali burada yetmiş üç derece falan gösteriyor ama arkadaşlar siz ona aldanmayın. Ee, inanın ben bakıyorum mesela buradan, öyle sıcak değil şu anda cihaz. Sizi aldatmasın. yetmiş üç gösteriyor ama o kadar sıcak değil cihaz. Tam net göstermiyor zaten bu cihazlar. Yani dediğim gibi benim aklıma gelen e, şu anda e, cihazla ilgili bilgiler bunlar. Eğer e, farklı bir e, sorularınız, cihazla ilgili bilgi almak istediğiniz, e, cevaplarınız, şey, cevap almak istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız buradan yardımcı olmaya çalışırım. Yine şuradan atladığım bir şey var mı bakayım. Yani şurada Watch It diye bir uygulama var arkadaşlar. Bunu göstereyim. Bu da gayet başarılı bir uygulama. Yani bu uygulamayla da e, tüm internetteki diziydi, filmdi, belgesel kanallarıydı, yüklediğiniz bundle'da varsa hepsini izleyebiliyorsunuz.
Tabii bunun biraz açılması uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. İşte trend olan diziler, popüler diziler, filmler. Yani aklınıza ne gelebilecek varsa internetteki tüm içerikleri bulabilirsiniz. Gayet başarılı bu uygulama. Burada I P T V bölümü de var arkadaşlar. Yine buraya da Huhu eklentisi var bunun. Hatta canlı canlı göstereyim size. Onu da yazarsanız buradan gördüğünüz gibi I P T V'leri de getirebilir size. Getiriyor daha doğrusu. Tüm ülke I P T V'lerini liste liste buraya gösteriyor. Oradan tıklayarak istediğiniz I P T V'yi izleyebiliyorsunuz. Bu uygulamayı da tavsiye ederim arkadaşlar. T V Box'larınıza kurabilirsiniz. İleride daha değişik bundle'lar çıkarsa daha da iyi olacaktır bu uygulama. Şu an sadece bir Huhu diye bu bundle'ı var. Ama o da gayet başarılı. Biraz yavaş yalnızca. Gerçi benim internet bağlantısı yavaş. Belki de onunla ilgili olabilir. Gördüğünüz gibi şimdi I P T V'leri getirmeye çalışıyor. Sadece Türkiye değil, tüm dünyadaki I P T V'lerle ilgili. Bu arada mouse'u yere düşürdük. Gördüğünüz gibi bu uygulamadan da çıkıyorum arkadaşlar. Başka şurada reklamsız YouTube var arkadaşlar. YouTube Vanced diye bir uygulama var. Ama tabi ara ara yine buna da güncelleme geliyor. Kapanıyor bu cihazda. Güncellemeniz lazım. Arkadaşlar benim şu anda bu cihazla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, dediğim gibi e, bu segmentteki cihazlar içinde e, gördüğüm kadarıyla gayet başarılı. E, yazılımı falan oturmuş bir cihaz. Fazla kasılma donma yapmayan bir cihaz. E, işlemcisi e, bu segment için gayet başarılı. Ekran yongası gayet başarılı. E, hatta videoyu kapatmadan bir iki tane de şey deneyelim. Test videolarından deneyelim. Az daha onu unutacaktım bakın. Şuradan kaç tane test videosu açayım ben. Onları da görün en azından fikir açısından. Test, şurada altmış F P S bir video var. Mesela bunu bir açıp deneyelim. Size fikir vermesi açısından. Cihazın baştan başlasın. Gördüğünüz gibi fazla bekletmeden açtı arkadaşlar. Bu dört K altmış F P S bir video arkadaşlar. otuz F P S değil. İleri geri alalım bakalım. Cihazda herhangi bir kasma donma oluyor mu? İleri aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alır almaz direkt aldığım yerden başladı arkadaşlar.
Gayet başarılı bence. Bu videolar sizi üzecek bir cihaz değil. Bundan çıkalım arkadaşlar. Normal otuz K bir video açayım size. dört K otuz F P S bir video açayım. Bunu da baştan başlatsın. İleri alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alır almaz tıkladığım yerden direktmen başlıyor. Yani, e, daha düşük RAM'li, daha düşük işlemcili cihazlarda, ekran yongası daha düşük cihazlarda ileri geri aldığın zaman cihaz kasılıp donup kalıyor arkadaşlar. O yüzden size bunları gösteriyorum. Şurada bir elli F P S videomuz vardı arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Gördüğünüz gibi elli F P S bir video. üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış piksel bir video bu. dört K elli F P S bir video arkadaşlar. Gene bunda da ileri alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet başarılı bir şekilde yine kasmadan, donmadan, bitrate atlamadan açıyor. İnceleme videolarında geçtikten sonra dediğim gibi, e, cihazla ilgili daha farklı, e, sorularınız varsa yorumlar kısmından yazarsanız arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırım. Sonuç olarak, e, cihaz bence gayet başarılı bir cihaz. E, X seksen sekiz, X seksen sekiz Pro X üç. Üstündeki işlemci ve ekran yongası gayet başarılı. E, bu segmentte alınabilecek cihazlardan biri. İşinizi rahatlıkla görebilecek bir cihaz. Yani günlük rutin işlerde YouTube'du, işte I P T V izlemeydi, e, ne bileyim, e, internette gezmeydi, işte sosyal medya falan, e, uygulamalarında girmeydi falan. Bu tür işlerde inanın, e, işinizi çok rahatlıkla görür. E, söyleyeceklerim bunlar bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmında sorularınız olursa, e, yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma da abone olmayanlar abone olursa sevinirim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.